Olaylı iki bin yirmi beş Miss Universe Kainat Güzellik Yarışması'nın kazananı açıklandı. Tayland'da düzenlenen Miss Universe yarışması kameralar önünde yaşanan tartışma ve azarlama kriziyle gündeme geldi. Organizasyonun başındaki isim Miss Universe Tayland direktörü Nawat Itsaragrisil, Meksika güzeli Fatima Bosch'u herkesin içinde azarlaması büyük tepki çekmişti. Olaylı sürecin ardından Miss Universe tacı tartışmaların merkezindeki isim olan Miss Meksika Fatima Bosch'a gitti. yüz yirmi ülkenin katıldığı yarışmada sahneye çıkan Fatima Bosch, Miss Universe unvanını kazanarak tacını gözyaşları içinde taktı. Finalden önce düzenlenen törende Miss Universe Tayland direktörü Nawat Itsaragrisil ile Miss Meksika Fatima Bosch arasında tansiyon yükselmişti. Nawat'ın Bosch'u sosyal medya için yeterli tanıtım paylaşımı yapmadığı gerekçesiyle onlarca yarışmacının önünde azarladığı görüntüler kameralara yansıdı. Tartışma sırasında tepkisini dile getirmeye çalışan Bosch'un sözünü kesen Nawat, güvenliği çağırarak destekleyen varsa o da gidebilir ifadelerini kullandı. Olayın ardından basına konuşan Fatima Bosch, Nawat'ın kendisine aptal diyerek hakaret ettiğini öne sürdü. Bosch, bu davranış saygısızlıktı, bana bağırdı ve beni küçük düşürdü diyerek yaşanılanları kadınlara saygısızlığın açık örneği şeklinde nitelendirdi. Nawat ise iddiaları reddederek sözlerinin yanlış anlaşıldığını savundu. Ancak tartışmanın canlı yayında gerçekleşmesi ve görüntülerin sosyal medyada kısa sürede yayılması organizasyona yönelik tepkilerin büyümesine neden oldu.